Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu tarih boyunca kullanılmış olan bir sistem, sulu klimalar, yani evaporatif soğutma. Sulu klima yani evaporatif soğutma, suyun ortamdan aldığı ısıyla buharlaşması sonucu gerçekleşen soğutma yöntemidir. Ortam sıcaklığı azalırken nem miktarı artışı gerçekleşir. Görmüş olduğunuz klasik bir sulu klima çalışma prensibi. Cihaz içerisinde bulunan su küçük bir pompa vasıtasıyla pedlere aktarılır. Dışarıdan havanın girmesiyle pedler içerisindeki su buharlaşır. Suyun buharlaşmasıyla dış hava sıcaklığı düşer ve ortama soğuk hava olarak iletilir. Konforlu ve sağlıklı yaşam alanını tanımlarken kış aylarında ortamda %45 ile 55 arasında bağıl nem ve 20 ile 26 santigrat derece arasında sıcaklığın olması gerekir. Yaz aylarında ise konforlu ve sağlıklı bir yaşamın olabilmesi için %45 ile 55 arasında bağıl nem, 25 ile 27 santigrat derece arasında sıcaklığın olması gerekir. Sulu klima analizini yaparken çok fazla teknik detaylara boğulmak istemiyorum. Ancak bu görmüş olduğunuz psikrometri diyagramdan da bazı şeyleri anlatmak gerekiyor. Görmüş olduğunuz diyagramda iki tane noktadan bahsedeceğiz. Birincisi yatayda görmüş olduğunuz sıcaklık ve şurada görmüş olduğunuz bağıl nem çizgileri. Örnek olarak vermek gerekirse dış hava sıcaklığı 35 santigrat derece olan ve bağıl nemi %20 olan bir şehri ele alalım. Görmüş olduğunuz bu şehrin dış hava şartlarının olduğu nokta şurası. Bu noktadan biz evaporatif soğutma yaptığımızda belirli bir noktaya kadar ortamı nemlendirebiliriz. Yani siz ortama sürekli %70'e kadar, %80'e kadar bağıl nem olacak şekilde sulu bir soğutma yapamazsınız. Sizin ortamınızda maksimum yapabileceğiniz bağıl neme bağlı olarak soğutma şu çizgi üzerinde olacak. Yani %55 olarak düşünürsek siz ortamı maksimum 25 dereceye kadar soğutabilirsiniz. Bu nedenle böyle bir şehirde soğutma yapmanız bu cihazla mümkündür. Ancak 35 santigrat derece dış hava sıcaklığı olan ve %35 bağıl nemi olan bir şehri ele alacak olursak, eğer ki siz bu şehirde soğutma yapmaya kalkarsanız gördüğünüz gibi %55'lere geldiğinizde artık sıcaklığın en fazla 30 santigrat derecelerde olduğunu görüyorsunuz. Yani almış olduğunuz cihaz size çok fazla bir soğutma gerçekleştiremeyecek. Burada anlamamız gereken nokta şu. Bulunmuş olduğunuz şehir eğer bağıl nemi düşükse bu cihazdan gerekli miktarda yararlanabilirsiniz.
Diyagramdan çıkartmış olduğum sonuca göre şöyle bir yorum aslında yapabiliriz. Dış hava sıcaklığı 35 santigrat derece olan bir şehirde bağıl nem %30 ve altında ise bu cihaz uygundur. Dış hava sıcaklığı 40 santigrat derece ve bağıl nem %20 ve altında ise bu cihaz yine kullanılabilir. Dış hava sıcaklığı 45 santigrat derece ve bağıl nem de %15 ve altında ise bu cihazın kullanılması uygun olacaktır. Örnek olarak vermek gerekirse Ankara'nın dış hava sıcaklığı 34 santigrat derece ve bağıl nemi %27,5 olarak gösteriyor veriler. Ankara'da bu cihazın kullanılması uygundur. Aynı şekilde Diyarbakır'a bakarsak 43 santigrat derece ve %18 bağıl nem. Elazığ için 38 santigrat derece %21 bağıl nem. Mardin için 38 santigrat derece %24 bağıl nem. Şanlıurfa için de 43 santigrat derece %20 bağıl nem olduğunu görüyoruz. Yani dış hava bağıl nemin düşük olduğu şehirlerde bu cihazları kullanabiliriz. Ancak Iğdır'a gelecek olursak 36 santigrat derece ve %60 bağıl nem var. Zaten bağıl nem çok yüksek olduğu için artık biz bu sulu klimaları bu şehirde kullanamayız. Samsun'u ele alacak olursak 32 santigrat derece ve dış hava bağıl nemi %58. Zaten konfor şartlarının üzerinde bir bağıl neme sahip olduğu için şehirler buralarda sulu klimalarla yani evaporatif soğutma gerçekleştiremeyiz. Bu nedenle bulunmuş olduğunuz bölge ve şehirler çok fazla önem arz ediyor. Bu cihazlar zaten genellikle dış hava bağıl neminin çok düşük olduğu ülkelerde kullanılmakta. Eğer ki bu cihazı kullanacaksanız ve ortamınızda da bir konforsuzluk olmasını istemiyorsanız sıcaklık ve nem ölçer cihazı alarak ortamınızda bulunmuş olduğunuz mahallenizin sürekli olarak verilerini takip edebilirsiniz. Ortamınızın özellikle nemi %55'i geçtiği zaman cihazı durdurmanızı tavsiye ederim. Görmüş olduklarınız sulu klima örnekleridir. Buna benzer birçok cihazı piyasadan da temin edebilirsiniz. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. İyi çalışmalar dilerim.